Acun Bey dün konsey toplantısında kinini kusmuş, öyle söylüyor. Kimse de laf kalabalığı yapmasın diyor. Bana cevap vermeyin diyor. Ben 4 tane sorusuna cevap vereceğim. Şimdi televizyon kanalında öyle 1-2 dakika değil, tam 50 dakika boyunca illegal bahis reklamı yapıldı. RTÜK uyarısıyla yayını kapattı ve RTÜK de buna ceza vermedi mi? Bu bir. 2. Eğer bu olaydan para almadım diyorsan bunun ispatını yaptın mı? Şirketin hesapları incelendi mi? Öyle basın açıklamasıyla yalanlayıp geçiştirmekle olmuyor işler. Çünkü Galatasaray'da sözleşmesini feshetmişti. 3. Mourinho'nun maliyeti 40 milyon euro değil mi? Mesut'un maaşı 25 milyon euro değil miydi? Başakşehir'den 11 milyona aldığınız İrfan Can 7 milyona gösterilmedi mi kapta? Ya bunu bütün Türkiye biliyor. Büyük başkan dediğiniz eski başkanınız bunu açıkladı. 4. Bu durumlar haksız rekabet sağlamadı mı? Harcama limitlerinin önüne geçmediniz mi? İşin açıkçası bunlar soruların cevapları değil de hani kendiniz de yıllardan beri yaptığınız şeyleri biz masumuz yapmıyoruz, ne bileyim böyle polyanacılık oynayarak istifa protestosunun ve derbi yenilgisinin gündemini değiştirme çabaları. Hani sizin maaşlı olmayan Fenerbahçe taraftarınız da artık bunaldı sizden. Artık bırakın bu işleri be.